Yalı Çapkını yeni bölümüyle gerçekten herkesi şok etmeyi başardı ve Seyran'ın her şeyi öğrenmesiyle birlikte neredeyse ülkece rahatladık diyebiliriz. Bu sezonun en uzun bölümlerinden olan 47. bölüm neredeyse 3 saat uzunluğundaydı ve sanki sezon finali bölümüymüş gibi oldukça da heyecanlı bir bölümdü. Bu yüzden son bölümle birlikte Yalı Çapkını reytinglerinin tekrardan yükselişe geçeceğini düşünüyorum. Peki bundan sonra neler olacak? Seyran yeni bölümde ne yapacak? Nüket'in planı ne? Gelin incelemeye başlayalım. Tabi öncesinde kanalıma abone olup videoyu beğenirseniz çok sevinirim. Öncelikle son sahne gerçekten Seyran'ın duygularını tam olarak hissettiren oldukça üzücü bir sahneydi ve kendi hayallerinin Pelo'da gerçekleştiğini gören Seyran tam olarak hayal kırıklığının en zirvesini yaşadı. Çünkü bölüm boyunca Ferit Seyran'a o kadar çok yalan söyledi ki Seyran'ın hayal kırıklığı da çok daha büyük oldu. Fakat son sahnede Pelo'nun ortaya çıkmasıyla birlikte Şehmuz Pelo'yu alarak Yalı'dan götürmek isteyecektir. Ancak Ferit Pelo'nun başkasıyla evlenip çocuğunu kaybetmekten korktuğu için bence bu duruma karşı gelmeye çalışacak. Ve tabii ki Seyran bu durumla birlikte çok daha büyük bir hayal kırıklığı yaşayacak gibi gözüküyor. Çünkü Ferit her ne kadar Seyran'ı sevse de dediğim gibi çocuğu olmasını da çok fazla istiyor ve çocuğunu başkasının sahiplenmesine asla izin vermez. Bu yüzden Seyran bu durumu da görünce büyük ihtimalle Yalı'dan gitmek isteyecek. Fakat Kazım Ağa biliyorsunuz ki gerçekleri öğrenmesine rağmen kimseye bir şey söylemedi. Çünkü Kazım Ağa da biliyor ki Seyran bunları öğrenirse asla Ferit'in yanında durmaz. Tabi bunun yanında bence Kazım Ağa Suna'nın nikahının bitmesini bekliyordu ve nikah bitince bence tüm olanları Ferit'le konuşarak onu tehdit edecekti. Yani Kazım Ağa yine kendi çıkarları için doğruları saklamayı seçti. Yine de dediğim gibi bence çok büyük ihtimalle Seyran Yalı'dan ayrılacak. Fakat bazı söylentilere göre Seyran'ın Yalı'dan ayrılmasından sonra Pelo'nun Yalı'ya taşınacağı ve Seyran'ın buna müsaade etmemek için tekrar geri döneceği söyleniyor. Yani Seyran önümüzdeki birkaç bölüm Yalı'dan ayrı kalsa bile bu ayrılık çok uzun sürmeyecektir. Peki Nüket'in planı ne? Nüket bu bölüm gerçekten İfakat'ın da üstüne çıkarak bütün Yalı'yı birbirine katmayı başardı. Fakat Kaya Nüket'le konuştuğu sırada bu evliliğe engel olursa bozuşacaklarını söylemişti. Yani Nüket'in tüm bu olayları planladığını Kaya tabii ki anlayacak ve bundan dolayı da annesiyle arasındaki çatışmayı da göreceğiz. Bunun yanında Kaya ile Suna'nın nikahları da şu anlık ertelenmiş oldu. Tabii tüm bu olanlardan sonra Kaya ile Suna arasındaki nikahın kolay kolay gerçekleşmeyeceğini de söyleyebiliriz. Çünkü Yalı birbirine girmişken Suna da bu durumu kullanarak bu evliliği istemeyebilir. Sonuçta Nüket ve Kaya'nın gerçek yüzünü gördü ve bu aslında evlenmemesi için de bir fırsat. Evet dostlarım, sizce Seyran yeni bölümde nasıl bir tepki verecek? Yorumlarınızı paylaşmayı unutmayın. Bu tarz videoları kaçırmamak için kanalıma abone olup videoyu beğenirseniz çok sevinirim. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.